Başımızda daim eyle. Allah'ım Ayasofya'nın fethini eyle. Biliyorsunuz ben her ay Beytullah'tayım. Her ay Beytullah'tayım ve Medine-i Münevvere'deyim. Daha Davutoğlu başbakan değil, Dışişleri Bakanı. Daha başbakan kim olacak diye konular bile geçmiyor. Resulullah'ın mescidinde oturuyordum, ders yapıyordum. Şurasında birim kodu yazıyor, burasında da başbakan yazıyordu. Başbakanlık Resulullah tarafından verilmiştir. Allah'ım Davutoğlu hocamızı da muhafaza eyle. Kullar buraya gelirken attıkları her adıma hac umre sevabı ihsan eyle.